E, işe alım ihtiyaçları nasıl belirlenirden biraz bahsedeyim. E, pozisyonun görev tanımı ortaya çıkar. Bu görev tanımına göre yetenek, hangi yeteneğe, hangi yetkinliğe ihtiyaç var o belirlenir. Sonra teknik ihtiyaçlar belirlenir. Yani teknik ihtiyaçlar dediğim, örneğin bir yazılımcı arıyorsak işte bilmem şu dili bilmeli gibi ihtiyaçlar. Ee, bu kişinin iyi bir yazılımcı, yetenek dediğimiz şey iyi bir yazılımcı mı? Böyle birbiriyle iyi analiz edip yaratıcılığını kullanabiliyor mu? İşte yetkinlikleri, e, zamanında, e, zaman yönetimi iyi mi? Örnek, e, yaratıcı mı gibi böyle şeyleri koyabiliriz. Şimdi genel beklentiler var. Bu da ban-, bankanın veya şirketin her neyse onun genel beklentileri ne bir kişide? Örnek burada, e, dürüst olmalı, işte askerliğini yapmış olmalı, ondan sonra, e, başka neler olabilir? İşte, e, belli bir iletişim, e, seviyesinde olmalı. Yani o yet-, iletişim yetkinliği, işte biz bunları belirliyoruz, değerler. Bu değerlere ne kadar, e, şey yapıyor? Burada bir genel beklentiler var. Yani genel olarak o firmada çalışan bir kişi nasıl olmalıyı anlatıyoruz. Tabii bir de burada yöneticilerle, yani orada, o bölümün yöneticilerinin ayrıca söylemesi gerekenler varsa onlar, e, var. Ve bu yönetimin söylediği, e, şeyler, yöneticilerin söylediği şeyler mesela sertifikalar. Ben şimdi bir firmaya danışmanlık yapıyorum mesela. Ee, bir hafta oturdum, işte aday buldum, onlarla konuştum, konuştum diye mülakat yaptım. Onları değerlendirdim, onlarla, e, C V'lerini aldım, onlarla ilgilendim. Yani bu bir, bir haftalık süreç. Burada bir, e, yönetici pozisyonunda birini arıyorsanız, ki üst düzey birini değil yani, hani orta seviyede birini arıyoruz. E, sonra gönderdim, bekliyorum, cevap yok. Sonra aradım oradaki yöneticiyi. Dedi ki yalnız bunların dedi bilmem ne sertifikasına ihtiyaç varmış. E ama bunu bana niye söylemiyorsunuz? Ben bilmiyorum çünkü. Çünkü aslında o pozisyonun ona ihtiyacı olmadığını biliyorum. Ama X firmasında çalışan için buna ihtiyaç varmış. Aa, çünkü neden? O işin yanında belki ona başka bir iş daha yaptıracaklar. Ben de okey dedim ve, e, şimdi tekrardan başladım. Dolayısıyla burada hangi sertifikaya ihtiyaç var önemli bir şey. Sonra işe alımda nasıl bir işe alım yapacağız? İlanla mı, kendi kaynaklarım mı, danışmanlıkta mı? Bu adaylar demek yani. Aday buraya geliyor. Hangi tekniği kullanacağız? Teknik ne? Yani biz toplu işe alımı yapacağız. Burada değerlendirme merkezini mi kullanacağız? Mülakatlar Zoom mu olacak? Videoya mı kaydedeceğiz? Panel mülakat mı yapacağız?
Artık ne, neyse teknik ona ihtiyaç var. Sonra kaynakları bir araya getireceğiz. Kendi kaynaklarınız, ilanlar, danışmanlık ihtiyaç. Buradan bir kaynak, adı üstünde kaynak yaratmak, adaylar olacak. Şimdi burada bütçe de tabii çok önemli. Bütün bu işlemleri yaparken hedefiniz her zaman bir işe alımcının minimum bütçe ile ve en doğru elemana gitmesi. Çünkü aslında bunlar önemli e, şeyler. Tabii burada unutmamanız gereken başka bir şey, işe alımlar arkadaşlar. İşe alımcılar analitik olmalıdır. Evet. Şimdi bu analitik e, olmalıdır. Bir sonraki videomda da aday seçerken neye, nelere dikkat etmeliyiz ondan bahsedeceğim. Sevgiler.